Korkak olmayın, cimri olmayın tavsiyesinde bulunuyor. Ama maalesef bugün bir yarışma açılsa, İslam dünyasının en önemli dört hastalığını sayın dense, acizlik, tembellik, korkaklık ve cimrilik. Oluk oluk Filistin'de kan akıyor, devletler, İslam ülkeleri, sivil toplum kuruluşları, iki buçuk milyar Müslüman aciz kalıyor, seyirci kalıyor. Ya Rabbi bizi acizlikten sen koru. Ve la te'cez vesta'in billah. Acizlenme, Allah'ın yardımını iste buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci hastalık tembellik. Üçüncü hastalık korkaklık. Dördüncü hastalık cimrilik. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbimize dua edelim evladımız için, torunumuz için. Rabbimize dua edelim hastanede bulunan yakınlarımız için, gurbette bulunan kardeşlerimiz için, askerlik görevini yapanlar için. Dua edelim İslam dünyasında akan kanın durması için. Ya Rabbi dualarımızı yüzümüze çarpma. Ya Rabbi dualarımızı Habibullah'ın dualarına ilhak eyle. Ya Rabbi içimizden nice salih kulların var. Onların dualarına dualarımızı sen kat ya Rabbi. Ya Rabbi nice duası makbul olan kimseler var. Nazı, niyazı nezdinde geçen kimseler var. Onların dualarıyla beraber bizim de dualarımızı kabul eyle. İki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dualarına, Allahümme ümmeti, ümmeti diye yaptığı dualara dualarımızı ilhak eyle. Ya Rabbi faydalı ilim nasip eyle. Helal ve bol rızık nasip eyle. Ya Rabbi hastalıklardan, dertlerden, problemlerden, sorunlardan Ya Rabbi sen bizi koru, şifa nasip eyle. Dertlerimize derman nasip eyle. Aramızda borçlu nice kimseler var. Borcunu kolaylıkla ödemeleri nasip eyle. İş arayanlara, eş arayanlara Ya Rabbi sen yardım eyle. Şu açılan eller Ya Rabbi yüzümüze sürmeden tertemiz, günahsız olmayı nasip eyle. Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Nebevi'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ya Rabbi en mübarek makamlarda, en mübarek gecelerde, Kadir Gecesi'nde Ya Rabbi dua etmeyi, makbul dualara nail olmayı nasip eyle. Ya Rabbi aciziz, kusurluyuz, günahkarız. Affını istiyoruz Ya Rabbi. Rahmetini istiyoruz Ya Rabbi. Şifanı istiyoruz Ya Rabbi. Başarı istiyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimizin bütün dileklerini kabul eyle. Bizi birbirimize düşürme. İslam alemine gafletten uyanmalarını nasip eyle. Müslümanlara güç ver, kuvvet ver. Birlik, beraberlik nasip eyle. İslam kardeşliğini en güzel şekilde gerçekleştirmeyi nasip eyle. İlim erbabına, irşad erbabına, eğitimcilere, yöneticilere Ya Rabbi isabetli kararlar almayı, isabetli çalışmalar yapmayı nasip eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfir lena ve li validina ve lil mu'minina vel mu'minati yevme yekumul hisab. Ya Rabbi bizi, annemizi, babamızı, Ya Rabbi bütün müminleri, bütün mümin kardeşlerimizi affına, mağfiretine nail eyle. Dualarımızı kabul eyle. Lillahil Fatiha.